Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Bugün bu saç ne? Bu oyun hamuru ne de diyorsunuz? Bir de bu kaşık ne diyorsunuz? Bu oyun hamurundan içinde karakterler var. Ama sanki bu bana Rainbow Dash gibi geliyor arkadaşlar. Ben bir tane Rainbow Dash'im var. Onu hiç videoda gö- göstermedim çünkü onu almıştım. Bence ya Rainbow Dash ya Pinkie Pie. Öyle Pinkie Pie'im vardı arkadaşlar. Neyse. Tanımıyorum yine de. Şu ne acaba arkadaşlar? Dondurma gibi görünüyor. Şu çubuğu. Şu da dondurma. Bu da yerde bir şey. Ya arkadaşlar bilmiyorum. Hemen ilk önce bunu tanımak için. Arkadaşlar pembe bir şeymiş. Pinkie Pie mi acaba? Açalım ne, neyse. Arkadaşlar videoyu durdurup açalım. Ya, ya da sen siz bakın. Oo, pembe Pinkie Pie olabilir. Durun durdurayım. Zaten tanıdınız Pinkie Pie. Tamamen bir görelim. Arkadaşlar bu Pinkie Pie. Bakın. Oo, özür dilerim, dondurma gibi bir şey. Anlamıyorum, dondurma gibi bir şey. Bu bir Pinkie Pie'imiz. Birinci karakterimiz Pinkie Pie. Bunu da oyun hamuru kutusuna koyuyorum. Neyse yere koyayım. Ee, şimdi nereye? Buna başlayalım. Ay bu ne ya? Bu ne? Kaşıkla başlayalım hadi. Oh, e. Miniş gibi bir şey bence ama ne olduğunu bilmiyorum. Şu taraftan bir şey çıkmış. Oradan çıkartabilirim. Aa! Ouch. Ouch. Nedeni buydu zaten. Ouch. Balık, köpek balığı mı ne ya? Ne bu? Minişlerimin nasıl olduğunu unuttum arkadaşlar. Resmen bu da bir videoyu durdurmayı hak ediyor. Köpek balığı mı ne bu ya? Miniş. Minişlerimde köpek balığı var mıydı? Şöyle bir kuyruk durdurayım arkadaşlar. Ne böyle köpek balığı bir, bir şey. Parmağımızla. Vay, bu bir yunus. Köpek balığına çok benzemiş. Benzedin ya. Bu Legolardan bir yunus. Av.
Yunus çok güzel. Ay Yunus çok tatlı. Ay Yunus'u neredeyse yere koyacaktım. Oyun hamurumuzu yere koyacağız. Evet, dondurma gibi şeyden başlayalım. Arkadaşlar, ay, Kral Şakir gibi geliyor bana. Sizce de öyle mi? Ee, Kral Şakir'in astronotu. Şakir bence. Aa, Şakir'i nereden anladım? Sarı olmasından. Ay, evet arkadaşlar. Bu astronot. Arkadaşlar, arkadaşlar videomuzu beğendiniz mi? Beğendiyseniz kanalımıza like atmayı ve videomuza yorum bırakmayı, video sonra zil tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Size çok seviyoruz. Görüşürüz. Görüşürüz. Size bir soru soracağım. O yüzden şimdi sen de gel Maviş. Ben Maviş. Ben de Pinkie Pie. Ben de Şakir. Sizi çok seviyorum. Kırmızı tuş nerede? Kırmızı tuşu bilmiyorum. Basıyorum şu saniye yerindeki kırmızı tuşu. Ay, olmuyor. Olmuyor. Dene de dene. Dene dene olmuyor. Şuna. Aa, videomu kapattım.